23. Metin Oktay Futbol Turnuvası'nda ikinci haftayı geride bıraktık. Üçüncü haftanın sonuna geliyoruz artık. Kritik maçlar var. Bugün de oynanacak. Bu maçları değerlendireceğiz. Faik Hocam, Faik KÖKSAL Hocam'la birlikteyiz. Evet hocam, şöyle bir maçların özetine bakalım. Bugün 3'te oynanacak iki maç var. Şirketler grubunda Reddik Metal Kırkağaç Hukuk maçı.
Evet.
Bu iki takım ilk maçlarını kazanmışlar. Dolayısıyla kritik bir maç. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Tek Metal farklı kazandı ilk müsabakasını. Kırkağaç 2-1 galip geldi.
Evet.
Denk kuvvetlerin şeklinde geçecek bir müsabaka. Ancak gününde olan, o gün müsabakayı daha fazla isteyen takım alacak. Tabii iki takımın birbirini yenmesi kazanan takıma da bir avantaj sağlamış olacak.
Tabii ikili averajın olması.
Dileğimiz güzel bir müsabaka olması.
Tabii. Bir diğer maç yine 3'te oynanacak olan serbestlerde İzmir Koleji Atatürkiye arasında oynanacak. İzmir Koleji şu anda ikinci sırada.
Evet. Şimdi İzmir Koleji gayet süratli top oynayan ve ayağa top oynayan bir takım.
Evet.
Atatürk'e çok iyi niyetli ve bugüne kadar da şanssız müsabakalar kaybetti. Ancak iyi niyetleri, centilmenlikleri onlara daha böyle sıcak bakmamıza neden oluyor. Biz onlarla birlikte olmaktan mutluyuz. Herhalde bundan sonraki turnuvalarda daha bir turnuva adabına uygun olarak daha bir alışacaklar ve daha başarılı olacaklar diye tahmin ediyorum.
Evet, biz de başarılar diliyoruz. Bir diğer maç 4'te tek maç var. Tanju Kuaför Yeni Mahalle. Gerçekten karışık bir grup. Serbestler A grubu.
Evet.
Artık ikili averajlar, üçlü averajlar en sonunda ne olacak kimsenin bilmediği bir grup. Tanju Kuaför'ün bir beraberliği bulunuyor. Yeni Mahalle'de bir maçından galip gelmişti.
Galip geldi. Şimdi güzel bir maç. İki takım da gayet genç. Çekişmeli bir müsabaka olacak. Belki de günün en güzel müsabakası. En çekişmeli müsabakası olacak.
Evet, öyle diyebiliriz.
Hani tahmin ediyorum ilk golü atan müsabakayı alacak. Çünkü halı sahanın kuralı bu. Gol yiyen takım açılıyor. Açıldıkça da gol yiyor. Hiç akla gelmeyen neticeler elde ediliyor. O bakımdan gol oluncaya kadar gayet çekişmeli, kafa kafaya bir mücadele izleyeceğiz. Golden sonra ne olur bilemem.
Takip edeceğiz. İlk golü bekliyoruz. Bakalım ilk golü kim atacak göreceğiz.
Tamam. Tamam.
Evet, saat 5'e geldiğimizde şirketlerde gerçekten önemli bir maç. Vizyon Spor'la Pınaret arasında. Vizyon Spor'un henüz galibiyeti yok. Bu maç onlar için önem arz eden bir maç. Pınaret de lider durumda. 2'de 2 yaptılar.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Vizyon Spor tamamen çalışanlardan kurulu.
İyi niyetli arkadaşlar. Bu işi zevk için yapan ve turnuvaya renk katmak için katılmış arkadaşlar.
Kesinlikle.
Önemli olan turnuvadaki arkadaşlarla gayeleri beraber olmak.
Evet.
Ben tahmin ediyorum bu centilmence bir müsabaka olacak. Çünkü Pınaret daha belki turnuvalardan da tecrübeli, gayet tecrübeli ve oturmuş bir takım. Dilerim güzel bir müsabaka olsun, onlar da zevk alsın.
Evet, biz de aynı şeyi diliyoruz. Bir diğer maça geçelim. Saat 6'da Edak Eczakop Akzo Nobel arasında oynanacak. Edak Eczakop'un şansını sürdürmesi için buradan puan çıkarması gerekiyor gözüküyor.
Puan çıkarması, en az bir beraberlik alması lazım. Şimdi Akzo Nobel zaten rüştünü ispat etmiş bir takım. Oturmuş bir kadrosu var. Ayağa top oynuyorlar ve yıllardır da birbirleriyle beraber oynamanın avantajı var. İyi arkadaşlar var. Yani kendi performanslarının üzerine çıkması lazım Edak Kooperatif'in.
Evet. Saat 7'de bir Masterlar maçı. Sarp Jeans, Albayraklar İnşaat arasında oynanacak. Bu maç da kritik, önemli. Alt alta yer alan iki takım var.
Valla şimdi Master'larda grup maçları pek önemli değil. Çünkü neden? İkinci etap maçları eleme usulü olacağı için her takım da birbirine oynayacak.
Tabii.
Onun için bu maçlarda bana göre rakipleri tanımak için ve takımlarının birbirine uyumu sağlamak için oynamalarında fayda var. Fazla hırs yapmamaları gerekir bana göre. Hepsi çünkü 30 yaşın üzerinde arkadaşlar. Ama o da güzel bir müsabaka olur dileğim.
Tabii Master'ların diğer gruplardan birazcık da farkı bu.
Farkı bu tabii.
Avantaj 2, 3, 4 de olsa tekrar şansları var.
Tabii düşen birbirini kaldırıyor, daha olgun arkadaşlar. Biz de o olgunluğu sahada bekliyoruz.
Evet, hep beraber bekliyoruz. Ve pazar gününün akşamı son maçına geldiğimizde şirketlerde Opet Taşkent Unlu Mamulleri oynayacak. Opet devam ya da tamam diyecek. Taşkent Unlu Mamulleri için de aynı şey geçerli. Önemli bir maç.
Önemli maç. Şimdi Opet'in daha önceki müsabakalarını da seyrettim. Gayet anlaşmış bir takım ve çok efendi arkadaşlardan kurulu.
Evet, kesinlikle.
Oynadıklarından zevk almış olmak için oynuyorlar. O çok güzel bir olay. Ve turnuvaya hakikaten renk kattılar. Taşkent Unlu Mamulleri de arkadaşlar yoğun iş temposundan buraya çıkıp geliyorlar. Fedakarlık yapıyorlar. Sporla bir yerde kendilerini dinlendirmeye çalışıyorlar.
Bilmiyorum ki.
Denk bir müsabaka. Gününde olan müsabakayı alır diye düşünüyorum.
Ben yine neredeyse 10 saat.
Evet, bugün bakalım maçlar sonunda toplamda da kaç gol atılacak bunları da göreceğiz. Beraberlikler, bol gollü maçlar. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Herkesi Vizyon Spor tesislerinden seslendik. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir pazar gününde spor dolu günler.
Ben de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.